Hocam merhabalar.
Merhabalar Ender'cim.
Hocam nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim hocam, teşekkür ederim. Yine farklı farklı rahatsızlıklar duymaya devam ediyorum.
Evet, sinir sistemi konuşuyoruz bir süredir. Bunların hepsi biraz farklı.
Evet. Evet, hidrosefalus diye bir rahatsızlık.
Evet. Hidrosefalus, hidrosefali yani aslında beyinde su. E, kafatasında veya beyindeki sıvı geçişlerinde aşırı sıvı biriktiğinde ortaya çıkan bir durum bu. Bu sıvı birikimi e, beyinde artan bir basınca, bir baskıya neden oluyor. E, hidrosefali belirtileri arasında kafanın büyümesi var. Çıkık alın var, koordinasyon eksikliği, görme bozuklukları, zihinsel bir donukluk, e, kasılmalar falan var. E, aslında sinir sistemi semptomları, sinir sistemi belirtileri bunlar. Hafif vakaları olan hayvanlar tüm bu belirtileri göstermeyebilirler. Yalnızca böyle bir stres, heyecan veya işte kafa travması zamanlarında anormal bir görüntü olabilir. Ama ilerleyen vakanın ilerleyişine göre ileri düzeylerde daha başka semptomlar var. İşte az önce bahsettiğim gibi beyin fonksiyonlarında bozukluklar gibi. Hidrosefali genellikle doğumda veya öncesinde mevcuttur. Yani kongenitaldir. Kongenital e, kalıtsaldır, kalıtsal olabilir. Yani bir nesilden diğerine geçebilir. E, hastalık da en çok e, Chihuahualar gibi kubbe veya elma şeklindeki kafalarda görüyoruz. Biz sahip küçük ırklarda görüyoruz. Galiba anlatabildim. Yani kafatasının kubbe veya elma şeklinde olduğu ırkları düşünün. Chihuahualar gelsin önünüze, gözünüzün önüne. Bu ırklarda daha sık görülüyor. E, hafif hidrosefali vakaları stres ve kafa yaralanmasını önlemek için e, ilaçla ve dikkatli bir gözetimle tedavi edilebiliyor. Ama bazı ciddi vakalar cerrahi olarak tedavi ediliyor. Veteriner hekiminiz ameliyatın tavsiye edilebilirliğini ve e, operasyondan sonra ne beklediğini sizinle tabii görüşecektir. Bu cerrahi prosedür oldukça ciddi ve uzmanlık isteyen bir pro, e, prosedür. E, kafatası açıyorsunuz. E, haliyle oldukça e, önemli ve oldukça zor da bir operasyon.
Bu kadar mı hocam?
Ende <laughs> yani bu kadar değil. E, biraz ameliyattan bahsedebilirim istersen.
Yani ben de onu merak ettim ha.
E, <laughs> böyle nutkun, nutkun tutulmuş dinliyordur.
Ameliyat demişken, kafa açma demişken. Evet, kafatası diyorsunuz hocam yani.
Evet.
Önemli, zor bir ameliyat.
Evet yani beyin beyin açıyoruz. Şimdi e, kafatasında e, bir sıvı var. Tamam mı? Çok kabaca anlatacağım. Bu operasyonun e, adı aslında şant. Bir şant atıyoruz. Ne demek bu? E, kafatasındaki sıvının olduğu yere bir e, valve atıyoruz. Tamam mı? Bu sıvıyı oradan almak için. Sonra bu sıvıyı hastanın e, bu sıvıyı emebileceği bir yere, e, diğer o borunun ucunu hastanın vücudunda bir yere sabitliyoruz.
Daha da net anlatacağım. Kafan karıştı biraz değil mi?
Evet hocam.
Şimdi beyni açtık. Bir borumuz var, tamam mı? Bir drenajımız var. Bir drene ettiğimiz bir durum bu. Bu drenajın bir ucunu hastanın kafatasına attık ve orayı kapattık. Diğer ucunu da genellikle hastanın e, sırtına, arkada bir yere, deri altına gömüyoruz. E, abdomen içine de verdiğimiz oluyor. Buradaki sıvıyı, e, orada basınç fazla ya, o basınç, e, iç basınç dış basınçtan daha fazla olduğu için kafatası basıyor e, vücudun içine, dışarıdaki bir şantla ve oradaki sıvıyı alıyoruz. Şimdi bu süre içerisinde de medikal tedaviye devam ettiğimiz için ve bu hidrosefalusun nedenini çözdüğümüz için bu süredeki basıncı almak bizim çok işimize geliyor ve zamanla azalarak bitiyor bu sıvı. Yakın zamanda bir hastamızda uyguladık bu prosedürü. Kapadokya'da şu anda e, hayatına çok şahane bir çiftlikle devam ediyor. E, çok da tatlı bir çocuktu. Zor bir operasyon, ciddi bir uzmanlık isteyen operasyon ama yapılamayacak şeyler değiller artık. E, operasyon sırasında tabii operasyon almadan önce hastanın genel durumu, işte anesteziye hazırlığı, operasyon sırasındaki güvenliği ekstra önemli bir durum. Ama artık ameliyathanelerimizde e, birlikte operasyon yaptığımız e, uzmanlık uzmanlarımızla, hocalarımızla çok işin ehli insanlar. Dolayısıyla e, çok sağlam bir ekiple e, yapabildiğimiz ameliyatlar bunlar. Artık eskisi kadar çok korkmuyoruz. Çünkü bazen bu hastaların biz de hala sevk ettiğimiz hastalarımız var maalesef. Coğrafi olarak işte mesela M R için hastayı sevk ediyoruz. Ama bu durumdaki bir hastanın il değişikliği yapmasını çok istemiyorum. Bazı hastalarımız var bir yere de gidemez haldeler. Dolayısıyla bu prosedürleri buralarda gerçekleştirmek e, önemli oluyor bizim için de.
Evet hocam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Ender'cim.
Sağ olun hocam. Dikkat edeceğiz bu konuda da. Daha fazla elimizden geldiğince.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.